Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
<laughs> Henna, bu söylemini çok beğeniyorum biliyor musun? Böyle yapıyorsun ya, ne yapıyoruz anne diyorsun ya, çok seviyorum. Ee, bugün Henna'ya böyle bir tahta var.
Hastam arkadaşlar ama biraz minnak gibi görünüyor gözüme.
İyi. Ne yapacağız? Henna'ya bu tahtada bugün okuma yazma öğreteceğiz.
Hayır anne, sen öğretmen.
Ben öğretmen olacağım. Henna da sınıfımızda bir öğrenci olacak değil mi Henna?
Korkuyorum şu an.
Korkma. <laughs> Valla ben de çok korkuyorum Henna. Çok yoruldum biliyor musun? Dur şu kameramızı bir temizleyelim ya. Niye böyle olmuş? Hı.
Anne, ne zaman başlayacağız artık?
Efendim anneciğim. <laughs> Başlayacağız buraya bakarsan. <laughs> Tamam. Başlıyoruz. Şimdi Henna hoş geldin.
Dışarıdan geleceğim.
Dışarıdan mı geleceksin? Hadi gel o zaman şu karşıdan falan.
Herkes dışarıdan geliyor yani.
Evet. Hadi gel.
Bilmiyorum.
Tamam. Aa, şu öğrenciler de gelse de. Aa geldi. Hoş geldin Henna.
Hoş.
Henna, bugün okuma yazma öğreniyoruz, tamam mı? İlk harfimiz ne sence? Bilmiyor musun? Şöyle tahtayı senin yanına alacağım. Hem tahtayla videoyu aynı anda seni de alabilmek için böylece koyacağım.
Gel.
Tamam mı? Sen oraya oturacaksın aşkım, otur oraya.
Uyu.
Tamam, orada otur. Şimdi bugünkü ilk harfimiz E harfi. Buraya bak Henna. Bu harfimiz E. Bu da büyük E. Sen bunları zaten öğrenmiştin. Bu hangi harfimizdi?
I.
L.
I. I.
<laughs> Evet. L harfimiz. Ee, şimdi Henna, en son geçtiğimiz harf neydi bizim? En son.
İlk başladım tamam.
Hayır, en son geçtiğimiz.
Bak.
Hayır bebeğim, o ilk. En son. Bugün işlediğiniz harf hangisiydi? Şu harf.
Ee.
Heh, bu. Ay çok çirkin yazdım be. Normalde böyle yazmıyorum da işte şu an hem kamerayı tutuyorum. Çok zor şartlar altında çekiyorum. Bu harf hangi harfti Henna? Bu.
A.
Aa, bildin. Aferin sana. Bir saattir bunu öğretiyorum be. Ee, bu A harfi. Şimdi bizim en çok zorlandığımız şeyi öğreteceğim ben sana, tamam mı? <laughs> Buraya bak. <laughs> Korkma, ben de çok korkuyorum. Gel. Şimdi bu hangi harfti?
A.
Bu hangi harfti?
L.
L. L değil, L.
L.
Bak şimdi Henna, biz bunu birleştirmeyi öğreneceğiz. Bir tane A harfi varmış, tamam mı? Bir tane de L harfi varmış. Hasbinallah.
Ay.
Tamam bırak.
Buraya bak. Buraya bak. Bir tane A harfi varmış. Bir tane de L harfi varmış. Bu A harfi L harfiyle arkadaş olmak istemiş. Bir araya gelmek istemiş. Bir gün anlaşmışlar, bir araya gelmişler. Önce buluşma noktasına A gelmiş. Sonra L harfi gelmiş. Ne olmuş? A, L, A, L. Bak önce A geliyor. A gelirken böyle diyor. A. Sonra L geliyor. Al. Al. Al oluyor. Ne olmuş? Bu iki harf birleşince ne çıkmış ortaya?
A L.
Tamam, hızlı oku.
A L.
<laughs>
Allah. <laughs>
Hayır. <laughs> Henna.
Hızlı okursam öyle diyelim işte.
Hızlı okuma, tamam. Bir çırpıda oku yani. Hızlı oku derken bir çırpıda oku. Oku bakayım.
Dur kalem ver.
Al.
A L.
Tamam, ne oldu? Oku bir çırpıda. Hızlı oku.
A L.
<laughs> Tamam, al. Al. Ne oldu?
A L.
Ya Henna sen öğrenmiyorsun. Al, al, al.
A.
Al, al, al. Ben sana bak ne diyorum. Bu neydi Henna? Şunu oku bari. Henna bunu oku.
Ela.
Şu ne Henna? Hadi. Okusana.
L. A.
Evet, L A ne oldu? L A La La. Kızım ağzına la çıkması lazım. La la. Bak L A diye bir şey yok Henna. La la. Bak onu hızlandırınca da la çıkıyor.
La.
La la. Hasbinallah. Tamam. Ela'yı biliyorsun ama la olunca bilmiyorsun. Ben anlamıyorum hiçbir şey. Ş- bu ne? Oku.
İkisi mi?
Bunu oku. Böylece oku önce.
El.
El.
E. L.
El ele.
El.
El ele.
El.
Gördün mü? Neyse bu böyle olmayacak. En iyisi daha iyi öğrenip öyle bir video çekelim, tamam mı? Bunu da yükleriz yine de kanala. Herkes öpücük at. <laughs> Öpücük atmayı biliyorsun ama. Bye bye.